Elimde 2019 yılında basılan Anadolu'ya Özgü Kuşlar serisinden kumru için basılmış olan hatıra parayı görüyorsunuz. 2019 yılında Anadolu'ya Özgü Kuşlar serisi iki set halinde basıldı. A serisi ve B serisi olarak. Şu aşağıda gördüğünüz A serisi, üstteki B serisi. Aslında ikisinin de tasarımları aynı, sadece metalleri farklı. A serisinde olanın dışı beyaz, içi sarı. B serisi ise dışı sarı, içi beyaz. Metallerine baktığımızda beyaz kısımları %15 nikel, %75 bakır, %10 çinko olarak basılmış. Sarı kısımları %4 nikel, %81 bakır ve %15 çinko olarak basılmış. Arka taraflarına baktığımızda nominal değerlerinin 1 kuruş olduğunu görüyoruz. Tasarımları, bütün bu serideki paraların arka yüzündeki tasarımları aynı. 1 kuruş ve 2019 yazısını görüyorsunuz. Darphanenin de amblemini görüyorsunuz. Yan tarafları da tırtıklı olarak basılan paralar bunlar. Biraz kumru kuşuna değinelim. Aslında kumru bence yani ülkemizde en çok görülen kuşlardan bir tanesi. Değişik yörelerde değişik isimleri de var kumrunun. Bazen hani Yusufçuk kuşu olarak da biliniyor. Yusuf tutan kuşu olarak da biliniyor. Hani ötüşü Yusufçuk, Yusufçuk ya da Yusuf'u tutun gibi ötüş ve bununla ilgili de efsaneler var kültürümüzde. Aslında güvercingiller familyasından park, bahçe, ufak korluklarda çiftler halinde yaşayan güvercine benzeyen bir kuş. Kumruların tabii hani çiftler halinde yaşaması biliyorsunuz çifte kumrular diye bir deyimimiz de var. Aslında hani birçok yerde hayatımızda, kültürümüzde yer etmiş bir kuş. 150 gram ağırlığında bulunan da bir kuş bu. İnce de bir gagası var. Zaten etrafınıza baktığınızda görürsünüz de birçok yerde. Anadolu'ya Özgü Kuşlar serisinden kumru için basılmış olan hatıra paralar da böyle. Diğer hatıra paraları ve koleksiyonumdaki diğer paraları yan taraftaki video linklerine tıklayarak izleyebilirsiniz.